Ben Erden Eruç. yedi Ekim sabahı Hawaii'deki Waikiki'den denize açıldım. Bugün yirmi yedi Aralık sabahı, seksen gün oldu, seksen bir gün oldu denizdeyim. Hawaii ile Hong Kong arasındaki mesafeyi yarıladım. Kaliforniya'dan Hawaii'ye iki bin altı yüz kırk altı deniz mili kürek çekmiştim. Hawaii'den bu tarafa iki bin altı yüz deniz mili kadar geldim. Geriye iki bin yedi yüz deniz mili kaldı. Yani Pasifik geçişimin üçte ikisini tamamlamış durumdayım. Ümidim Mart ayı sonunda nasipse Hong Kong'da karaya çıkmak. Şurada kaldı bir hafta yeni yılı geçirmeme. Günde otuz mil gitsem iki yüz deniz mili daha batıda olurum. Mariana Adalarına altı yüz deniz mili falan kala yeni yıla girmiş olurum diye düşünüyorum. Bakalım. Her şey gün be gün rüzgara ve akıntılara bağlı olarak gelişiyor. Herkese yeni yılda başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.